Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin babası Abdullah'ın zemzem kuyusuna kurban edilmekten kurtulmasından sonra babası Abdülmuttalip bu sefer bu oğlunu evlendirmeyi düşünüyor ve yine Kureyş kabilesinden gelen Zühre oğullarından Vehb İbni Abdi Menaf'ın kızı Amine'yi oğluna istiyor. Ve Amine ile Abdullah'ın soyu, Resulullah'ın annesiyle babasının soyu birkaç nesil ileride Kilap'ta birleşmektedir. Aşağı yukarı yani Kusay'ın babası Kilap. 6. göbekte bunların babaları aynı, neredeyse işte Kureyş kabilesinden, aynı aileden, aynı büyük kabileden oluşan iki ailenin mensubu olan birileri. Amine binti Vehb, yani Hazreti Peygamber'in annesi isteniyor, Abdullah'la evlendiriliyor. Fakat Abdullah aynen dedesi gibi ticaretle uğraşmaktadır. Ve o da yine dedesi Haşim gibi Yemen'den aldığı ticari emtiayı Medine'ye, oradan da götürmektedir. Fakat özellikle de hepsi bunlar Medine'den geçerken babaannesi olan Selman'ın akrabalarına uğrarlar. Neccar oğulları onların dayılarıdır. Ve babaannesinin ailesi olan Neccar oğullarına mutlaka misafir olur. Ondan sonra kuzeye kadar, Akdeniz sahiline kadar malları götürürlerdi. Aynı şekilde dedesi Haşim'in akıbetini Abdullah da yaşayacaktır. O da yine Suriye'ye gitmekte olan bir kervanın başındayken mallarını oraya kadar götürüyor. Gazze'ye kadar, sahile zaten usul böyledir. Akdeniz sahiline kadar mallar götürülüyor ve Gazze önemli bir liman şehri. Bütün mallar oradan şeye aktarılıyor. Onun için Gazze önemli ve bugün herkesin dikkatini çeken bir mekan olarak. Abdullah bu seferinde, böyle bir seferinde muhtemelen 24 yaşında olduğu söylenir. 18 yaşında evlendiğine dair bilgiler de var. Bazı bilgilere göre 22 yaşında, bazı bilgilere göre 24 yaşındayken Gazze'den dönerken Medine'ye babaannesinin akrabaları olan Neccar oğullarına misafir oluyor ve orada hastalanıp vefat ediyor.
Vefat ettiğinde evliliğinin daha ilk yılıydı ve oğlu Abdullah ise annesinin karnında bir cenin olarak birkaç ay sonra doğacaktır. Ne kadar sonra doğduğuna dair yine bir iki farklı bilgi vardır. Bu bilgilerin başında genellikle babasının vefatından 2 ay sonra doğduğuna dair bir bilgiye sahibiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman doğmuştur? Bunun doğum tarihiyle ilgili olarak gayet tabii ki kaynaklarda bunu tespit etmek için çok uğraşıldığını görmekteyiz. Ve gerek takvimciler, gerekse tarihçiler, hadis alimleri bu noktada alabildiğine kanaatlerini bildirmişlerdir. Dediğimiz gibi Abdullah'ın 18 yaşında vefat ettiğine dair bilgi olmakla birlikte 25 yaşında olduğu da ifade ediliyor. 24 yaşında olduğu da ifade ediliyor. Ve vefat ettiğinde oğlu 2 ay sonra doğacak ama geriye bıraktığı mal mülkü çok az. Sadece birkaç tane deve, birkaç koyun, bir miktar gümüş ve Ümmü Eymen adında küçük bir genç bir kız cariye olarak, yani evin hizmetçisi olarak bırakılmıştır. Onun mirası o gün için bu kadardı. Daha sonra Hazreti Peygamber'in bakıcısı olacak olan Ümmü Eymen de o Hazreti Amine'ye hizmet etmektedir. Resulullah'ın doğum tarihine gelince Amine bu çocuğuna hamile iken birçok olağanüstü olay ile karşılaştığına dair kaynaklarda bilgiler vardır. Bu bilgiler, bunları tarih kitaplarına baktığımız zaman çoğu kaydetmekte. Ancak biz bunların sıhhat derecesini ele aldığımızda ise hadis mecmualarına başvurduğumuzda hadis mecmualarında da bu bilgiler var. Fakat genelde zayıf hadis olarak kabul edilmiştir. Yani zayıf hadis demek tümüyle yok anlamında değildir. Mevzu hadis ayrıdır, zayıf hadis ayrıdır. Özellikle ahad haberle, yani bir kişinin bize intikal ettirdiği bilgi olarak sahih hadisler, bunun yanında biraz alt derecede hasen hadis, biraz alt derecesinde ise zayıf hadis olarak kabul edilir. Yani kısaca şöyle ifade edeyim. Zayıf hadisler ravi silsilesi içerisinde onu rivayet eden kimselerin nesil olarak aralarında bir kopukluk varsa, arada başkaları başka nesiller gelmişse, inkita varsa daha doğrusu bu zayıf olarak kabul edilir. En önemli şeyi, tarifi belki bu şekildedir. Yani senedi muttasıl olmayan hadis demektir. Ve diğer yönden de adalet ve zapt açısından da yine ravilerinin cerh edildiği hadislerdir. Yani hakkında mülahaza olan O raviler hakkında hadis alimlerinin mülahazaları olan raviler olduğu takdirde bunlar zayıf derecesine düşülür ama yok hükmünde değildir. Bundan dolayı da bu gibi bilgilere biz yine sahip çıkarız ve dolayısıyla elimizde olan bu bilgileri değerlendiririz. Buna baktığımız zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun vefat tarihinden alıp geriye doğru geldiğimizde ne zaman doğduğuna dair bilgiyi bu şekilde tespit etmemiz mümkündür. Ve genellikle tarihçiler olsun, muvakkitler olsun, yani vakit ilmiyle uğraşanlar olsun, genellikle Resulullah'ın 632 yılında vefat ettiği Rabi'ül Evvel ayından alıp geriye doğru gelerek Resulullah'ın yaşını hesaplamışlardır. Tabi o gün için Arapların kullandığı takvim ay hesabına göredir. Güneş hesabı ayrıdır, ay hesabı ayrıdır. Ama Kur'an-ı Kerim'de de İnne iddete şuhuri indallahi 12 şehran yevme halakas semavati vel ard ayeti kerimesi vardır. Yani Cenab-ı Allah yerleri ve gökleri, yani güneşi, ayı ve yer küresini yarattığı günden beri, çünkü aylar bu şekilde oluşuyor. Güneş, ay ve yer küresi arasındaki ilişkilerle gündüz ve gece, dolayısıyla aylar, haftalar, seneler bu şekilde ortaya çıkmış oluyor. Yer küresinin kendi etrafında dönmesi, ayın dünya etrafında dönmesi, her ikisinin aynı şekilde güneşin yörüngesi etrafında dönmeleriyle oluşan aylar 12 ay ve genellikle bu hesap daha dikkatli bir hesap olarak kabul edilmiştir. Daha sonraları güneş yılına göre yapılan hesaplara baktığımız zaman gayet tabii ki güneş yılı kabul edilmiş ama ibadetlerde özellikle de oruç ile ilgili ibadetler ay hesabına göre yapılmaktadır ki ay hesabına göre yapılan yıllık hesap 354 gün 6 saat olarak kabul edilmiştir. Yine güneş hesabında da aynı şekilde bu sefer 365 gün olarak kabul edilmektedir. Artı 6 saat. Bundan dolayı da ay hesabına göre hesaplanıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın 632 yılından geriye doğru kameri hesapla, yani ay hesabıyla 63 yıl yaşadığına göre geriye baktığımızda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın 571 yılında dünyaya gelmiş olma ihtimali üzerinde durulmaktadır. Ama yine başka hesaplara göre de muvakkitlerin ve ilim adamlarının tespitlerine göre de 569 yılı da veriliyor.
570 yılı ve 571 yılı olarak da verilmektedir. Şimdi yine ikinci bir hesap da Hazreti Peygamber'in 40 yaşında peygamberlik göreviyle görevlendirildiği günden geriye doğru yine 40 yıl sayılınca onun Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın 13 yıl peygamberlikten sonra Mekke'de o Mekke devrindeki mücadele döneminde geçiriliyor. Sonra Medine'de de 10 yıl geçirilince 23 yıllık peygamberlik dönemi vardır. 40 yaşında da peygamberlik aldığına göre 63 yaşında vefat ettiği bilinmektedir. Bu kameri hesapla, ama ay hesabıyla hesapladığımız zaman ise bunun 61 yılına tekabül ettiğini güneş hesabına göre, yani bugün kullandığımız takvime göre, güneş takvimine göre hesaplanırsa Resulullah dünyada 61 yıl yaşamıştır. Hani Anadolu'da bir tabir var, kaç yaşındasın diye sorulduğu zaman haddi aştık deniyor. Yani 61 yaşını geçtik. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dünyada 61 yıl yaşamıştır. Güneş hesabına göre, ay hesabına göre 63 yıl yaşamıştır. Ve dolayısıyla 63 yaşından sonra yaşayan müminler yaşları sorulduğu zaman bu şekilde bir edep dairesi çerçevesinde Resulullah'a olan sevgiyi ifade etme, Resulullah'a olan bağlılığı ifade etme açısından edebi haddi aştık derler. Bu da 61 yaşından sonra yaşayanlar, bizim gibi kimseler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyada yaşadığından daha fazla yaşamış oluyorlar ki bu hem bir nimettir, hem bir külfettir ve imtihandır. Çünkü insanoğlu yaşadıkça Rabbine ibadet eder. Rabbine ibadet eden insanlar ise gayet tabii ki ömrü uzun oldukça daha çok salih amel işler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın da bu konuda buyurduğu hayrukum men tala umruhu ve hasuna ameluhu diyor. Yani sizin en hayırlınız ömrü uzun olup da ameli salih olan, amelleri salih olan, yani Allah'ın razı olacağı bir hayat tarzını yaşayan kimselerin en iyi, en hayırlı insanlar olduğunu Resulullah buyurmuştur. Yaş ilerledikçe insanların kendilerini ibadete daha çok vermeleri gerektiğini, ihtiyarlık zamanında ise bu ibadeti arttırmak gerektiğini Resulullah bizlere, bizim gibi yaşlılara bunu tavsiye etmektedir ki bu hesaba göre genellikle alimlerin ittifak ettiği tarih Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum tarihi, miladi, daha doğrusu şemsi hesapla güneş yılının hesabına göre 20 Nisan 571 yılında dünyaya geldiği tahmin edilmektedir ki 571 yılından 632 yılına hesaplandığında 61 yaşında güneş hesabına göre vefat ettiği, ahirete intikal ettiği görülmektedir ki miladi tarih olarak da dediğimiz gibi 12 Rabiül Evvel'dir. 12 Rabiül Evvel pazartesi günü doğduğuna dair en kuvvetli bilgiler kaydedilmektedir ki bu kitabımızda dipnotlarda bunun uzun uzun tartışmalarını yapmış bulunmaktayız. Kimler bu konuda neler söylemişlerdir? Gerek İslam tarihçileri, gerekse muvakkitler, gerekse hadis alimleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğum tarihi hakkında verilen çeşitli bilgileri burada tartıştık. İlk siyer kaynağından son ilmi araştırmaları yapan ve bu kitabın yazıldığı tarihe kadar ki kanaatler bizim de kanaatimizle birlikte burada dipnotlarda kaydedilmiş bulunmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 12 Rabiül Evvel gecesi kendi ifadesiyle Resulullah diyor ki peygamberlik bana pazartesi geldi. Pazartesi günü hicret ettim ve pazartesi günü vefat ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bu son derece hikmetli bir olay. Hazreti Amine Resulullah hamile iken gelen hadislere, zayıf hadislere, demin ifade ettiğimiz ve tarifini yaptığımız hadislere baktığımızda bu şöyle bilgiler bulunmaktadır. Amine şunları anlatmıştır. Diyor ki ben Muhammed'e hamile iken sesler işitirdim. Bana seslenilirdi: ey Amine, sen insanların en hayırlısı olan birisine hamilesin. Bunu hayırla yad et ve sürekli olarak dua et ve doğumunun yaklaştığı o günlerde insanların en faziletlisine hamile olduğunu kendisine hatırlatılıyor ve Allah'ın onu kıskançların şerrinden korumasını ve adını da Muhammed koymasını tavsiye eden sesler işittiğine dair kaynaklarda bilgileri görmekteyiz. Bu yıl hangi yıldı? Şimdi tabii dediğimiz gibi biz bugün için miladi 571 yılını ifade edebiliyoruz. Ama o gün için böyle bir takvim yok. Miladi takvimi zaten hiç hiç yok. Yani bugün Avrupa'nın ve neredeyse bütün dünyanın kullanmış olduğu bu şemsi takvim o gün yoktu. Yani kimse o yılın 571 yılı olduğunu bilmemekteydi. Ama hangi yılda doğmuştur diye sorulduğunda fil yılında doğmuştur denir. Neden fil yılı? Çünkü o günlerde Mekke halkının yaşadığı en büyük olay fil hadisesiydi.
Fil hadisesi hakkında bilgi vereceğiz. Ama o fil yılında doğduğundan itibaren ne kadar yaşadığı ki o fil yılı, fil olayının da yaşandığı yılın yakın bir dönem olduğundan dolayı rahatlıkla hesaplanmıştır ve aynı yıla tekabül ettiği tahmin edilmektedir. Şimdi tabii o gün takvim olmadığı için ki Hazreti Ömer zamanında takvim başlayacak. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kullandığı ve tarihlendirme ise fil yılından şu kadar yıl sonra, fil yılından şu kadar yıl önce diye o dönemde bu gibi ifadeler kullanılmaktadır. Hatta tabii bu tarihler bilinmediği zaman Anadolu'da da işte doğum tarihleri zamanında kaydedilmemiştir. Özellikle takvimin o 30'lu yıllarda değiştirilmesinden sonra Anadolu'daki annelere sorulduğu zaman işte falan oğlun ne zaman doğdu denildiğinde diyor ki kiraz mevsiminde doğdu veya Kurban Bayramı'nda doğdu gibi ifadeler kullanılır ki o zaman da Hazreti Peygamber'in doğumu ile ilgili olarak fil yılında doğduğuna dair böyle bir gelenek olarak kullanılmıştır. Şimdi buna baktığımızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan peygamberliğe kadar olan gelen yıllarda fil yılı esas alınmış. Yani yaklaşık 40 yıl müddetle Mekkeliler onu ele almışlardır. O tarihi kullanmışlardır. Başlangıç olarak. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik geldikten sonra tabir değişiyor. Artık Müslümanlar fil yılı olayını kullanmıyorlar, tabirini kullanmıyorlar. Bi'set, yani peygamberliğin Resulullah'a geliş tarihi olarak kabul ediliyor, başlangıç tarihi olarak kabul ediyor. Bi'set'in 2. yılında, Bi'set'in 3. 5. 6. yılında, 12. yılında bu şekilde tarihlendirmeler yapılmaktadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Erkam'ın evine girişi, anlatacağız bunu da. Erkam'ın evine girişinden şu kadar önce veya şu kadar sonra. Habeşistan hicretlerinin meydana gelmesi ne zaman olmuştur diye söylendiğinde Resulullah'a peygamberliğin gelişinin 5. ve 6. yıllarında meydana geldiğine dair bilgiler mevcuttur. Ve dolayısıyla da baktığımız zaman Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu fil yılında meydana dünyaya geldiği ve tarihlendirmelerin de ona göre yapıldığını görmekteyiz ki ama Bi'setten sonra, yani Resulullah'a peygamberlik geldikten hicrete kadar olan dönemde ise peygamberliğin geliş tarihi olarak kullanılmaktadır. Ama hicretten sonra ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hicreti esas alınıyor. Hicretten şu kadar yıl önce, hicretten şu kadar yıl sonra diye bu tabir kullanılmaktadır ki bu Resulullah aleyhissalatü vesselamın doğum tarihinin bu şekilde tespit edilmiş olduğunu görebiliyoruz. Ve dolayısıyla da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 12 Rabiül Evvel gününde, pazartesi gününde dünyaya geldiğini ifade etmemiz mümkündür. Bundan sonraki konuya devam edeceğiz.